iki bin on dördü koy bu tarafa, iki bin yirmiyi koy şu tarafa. Arada koskocaman altı ay, a, ne ayı? altı yıl var. Hatta diyelim ki ay olarak yetmiş iki ay. Her neyse işte ben bu kadar süredir buradayım arkadaşlar. altı yıldır YouTube'a videolar çekiyorum, YouTube'a videolar yüklüyorum, ediyorum. Bazılarınız neredeyse altı yıldır benimle beraber buradalar. altı yıldır beni biliyorsunuz. Bazılarınız biraz daha kısa ve bazılarınız yeni yeni beni görüyor. Ama çok önemli bir şey var. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Neden olduğunu da videonun sonunda söyleyeceğim. İsterseniz gelin arkadaşlar şimdi öncelikle videomuzun ana konusunu yapalım. Çünkü o, o kısmı çektim ve gerçekten çok güzel. Heyecanlıyım. Önce oraya gidelim. Ondan sonra ben burada geri sizlerle keyifli bir konuşma yapmak istiyorum. Ayrıca çok önemli söylemek istediğim bir şey var. Bu video içerisinde büyük bir çekiliş ve aynı zamanda bir de turnuva duyurumu olacak. Haberiniz olsun. Bunları da merak ediyorsanız yine odayı gezdikten sonra o çekilişten ve duyurudan bahsedeceğim. Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve işte bu da benim oda vlogum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Önümü dönmeden önce çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Niye para parasını niye söylüyorsun, şuydu buydu falan diyenler bordo klavyelerinizi bırakın abi, bir saniye beni dinleyin. Ee, maalesef burası YouTube iki bin yirmi, iki bin on beş YouTube'unda değiliz. Hayatta kalmak istiyorsan ambalajı yeni sisteme birazcık uyum sağlamak lazım. Aynı zamanda o kadar kötü olmayan bir yanı da var. Ee, buradaki herhangi bir şey almayı düşünen arkadaşlar için güncel fiyatları internetten bakıp yazacağım. Videoda aldığım zamanki fiyatlarını söyleyeceğim ve şu anda da ekranda güncel fiyatlarını görüyor olacaksınız. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Oyunbros iki bin yirmi oda vlogu başlasın. Hazır mıyız? Uf, çok heyecanlandım. Yemin ediyorum var ya, bayağıdır bu kadar temiz görmüyor. <laughs> Gerçekten ben, ben bile bu kadar baya, bu kadardır. Bayağıdır bu kadar temiz görmüyorum odayı. Ondan dolayı hadi bakalım başlayalım. Vallahi çok fazla havalı efekt falan yapamayacağım. Kusuruma bakmayacaksınız artık o kadar da da. Ne yapayım yani? Haydi başlıyoruz. Buduf duduf duf. Buduf duduf duf. Evet. O da bu kadar. Ama şimdi şöyle kapı böyle. Bu arada bu süngerler neyin nesi derseniz, ha bağırıyorum içeride yankı olmuyor. Akustik sünger deniyor bu zımbırtalara. Ee, yalıtım malzemesi değiller. Akustik malzemeleri bunlar. Tavanımı da göstereyim. Aslında bütün tavan bunlarla doluydu. Çok çirkin duruyor ama kusura bakmayın.
Bütün tavan bunlarla doluydu. Düştüler. Yapışkanları bitti ama bak bir tanesi de şurada. Bunlar düştükçe götürüyorum yan odaya. Bence şöyle yapalım. Buradan başlayalım. Ondan sonra şöylece gidelim. Çünkü ilk önce bilgisayarı isteyenler için şu bilgisayarı bir gösterelim istiyorum. Efendim şu şekilde başlamadan çekilişimizden size bahsetmek istiyorum. İki tane G beş yüz iki mouse'um ve yirmi beş bin R P'den daha fazla miktarda R P ödüllü bir şekilde düzenlediğim çekilişe katılmak isterseniz aşağıdaki Gleam linkine tıklayaraktan detaylarını falan orada görürsünüz zaten. Katılım için her şeyi oradaki tıkladığınızdaki linkte her şeyi yazacak. Bu video içerisinde sayacağım markalardan yalnızca Logitech bana sponsor, beni destekleyen marka olaraktan şu anda söyleyebilirim. Haberiniz olsun. Efendim monitörlerden başlayacağız. Çünkü monitörleri muhtemelen çok merak eden olacak. Monitörlerin hepsi Samsung yirmi yedi inç. Bu monitör hepsi bin seksen p bu arada. Bu monitör iki yüz kırk hertz bir monitör. Hepsi bin seksen p dediğim gibi. Bunlar yetmiş beş hertz mi öyle bir şey. Çerçeveleri falan tipleri tamamen aynı. Bu monitörün bu arada G-Sync özelliği de var. Odanın, odanın ışığını açtım ki biraz daha rahat görebilmeniz adına efendim. Ee, ondan sonracığıma bunlarda öyle özellikler yok. Yalnız işte yayın yaparken chat'tir, bildirimlerdir, şarkıdır, şudur budur her şeyi buraya koyabiliyorum rahatça. Her şeyimi takipte bulunabiliyorum. Ayrıca bence çok şıklar. Bence çok tatlılar. Çok beğenerek aldım. Tasarımlarına hayranım. Ondan sonra masa üstünden devam edelim. Arkadaşlar burada klavyem Logitech'in mekanik klavyesi. Aynı zamanda yeni çıkarttığı bu kliki tık tık. Bu sese hayran olanlara da tavsiye ederim gerçekten. Malzemesi falan çok ciddi bir şekilde sağlam. İkinci klavyem kablosuz bir klavye. Bunun sebebi de çift bilgisayar yayın yapıyorum. Çift bilgisayar video kaydediyorum. O ikinci bilgisayarın monitörü de şurada. Ben burada otururken kaydımı kontrol etmem gerektiğinde chat'e bakacağım da falan buraya bakabiliyorum. İşte ya da chat'i şuralara da koyuyorum. Ondan sonra mouse'lar, e, şu anda aktif olarak üç tane mouse'um var. Bu ve bu ana bilgisayarımı kontrol ediyor. Bu kayıt bilgisayarını kontrol ediyor. E, mousepad'im yine Logitech sağ olsun yolladı. Öbürü çok kirlenmişti. Gerçi bu da şimdi kirlenmiş ama öbürünün hali çok beterdi. Ondan sonra e, klavyeyi sağ olsun Logitech bana ücretsiz yolladı. Fiyatını şu an ekranda görüyorsunuz. Mouse'lar e, Logitech sağ olsun yine ücretsiz yolladı bunu. Bunu da Corsair zamanında bana ücretsiz vermişti. Bunun fiyatını da hatırlamıyorum. Çok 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 uzun zaman önce aldım. Şu muhteşem bir şey bu arada. Bunu göstermek istiyorum. Aa, videoyu tam çekerken kanalın doğum gününü beraber kutlayacağız.
Bu arkadaşlar kablosuz şarj cihazı ve masa saati aynı zamanda. Şöyle koyuyorsunuz ve telefonunuz şarj olmaya başlıyor. Bence bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Ee, çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ben her zaman masa saati bir e, masamda bulundururum. Bu da ikincisi olmuş oldu. Muhtemelen bunu bir ara güle güle diyeceğim. Başka yerde saat lazım olursa. Şöyle arkaya gittiğimizde orada bir charger var. Kablosuz işte zımbırtıyı aldıktan sonra onun başı biraz atıldı. Sadece U S B uzatma olarak kullanıyorum. Çoğaltıcı olarak. Ee, kablosuz şarj cihazının fiyatı iki yüz elli lira civarıydı. Şunu hiç hatırlamıyorum. Çok önce aldım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Mikrofon. Gerçi mikrofon ve ses, ses ve görüntüyü sonra gireceğim. Sonra girmek istiyorum. Vazgeçtim. Bu kasanın bütün detaylarını görmek isterseniz şu an ekranda çıkmış olan info butonuna basaraktan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her detayı orada. Kasayı topladığım bir video mevcut. Ee, ondan sonra yine bu kasanın da iç detaylarının hepsini görmek isterseniz onlar da mevcut. Şu an güncel fiyatlarını bilmiyorum. Bu kasa aldığım vakit on bin küsür T L'ydi. Bu kasada yirmi üç bin T L civarıydı sanırım. Tozlanmış bu arada. Evet, bu arada İyi ki doğdun Oyunbros. Evet, Oyun Bros'un altıncı yaşına şu an girmiş bulunmaktayız. Ee, bu arada şuradaki monitörde Lenovo'nun bir tane monitörü. Bunu indirimden çözmüştüm. Yaklaşık yedi yüz T L civarına aldım. Şu anki fiyatı ekranda yine yazıyor olacak. Devam ediyoruz. Kamera bu arada bayağı taş taşlı bir kamera var. Ona sonra gel geleceğim. Ya aslında şu an onlara geçebilirim. Çünkü en sonrasında buraya geçeceğiz. Tamam. Işıklardan başlayalım. Işıklarımı değiştirdim. Softbox kullanıyordum. Çok ısıtıyorlardı odayı. L E D ışığa geçtim. Bunlar da ısıtıyor ama o kadar fazla ısıtmıyor. Ee, bayağı başarılı ışıklar. Bunlar aldığımda altı yüz T L civarıydı tanesi. Yanında ayakla beraber gelmiyorlar. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra efendim kamera. Kamera benim en yakın zamanda satın aldığım yükseltmem. Bir de hani bayağı harbi harbi ciddili bir yükseltme oldu bu. Kamera Sony'nin A altı bin dört yüz aynasız kamerası. Kamerayı aldığımda lensiyle beraber aldığım fiyatı on bir bin T L'ydi. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama çok ciddiyim. İnanılmaz güzel bir görüntü kalitesi sunuyor. Yani şuradan görebilirsiniz. Yakın zamanda attığım videolardaki kamera kalitesinin farkı budur. Bir de bu webcam var. Webcam C dokuz yüz yirmi Logitech'in yüzyıllardır taş gibi duruyor. Onu aldığım <laughs> zaman fiyatı <laughs> aldığım zaman fiyatı üç yüz elli T L'ydi. Yurt dışından almıştım, Amazon'dan almıştım. Mikser. Bu mikser bozuldu. Aynısından bir daha aldım. Hani bozulsa aynısını alırdım Dediğimiz ürünlerden bir tane benim için. Çünkü ben çok alıştım, her şeyin detaylarını biliyorum. Behringer'in e, Xenyx Q X bin iki yüz yirmi iki U S B modeli bayağı kaliteli bir mikserdir. Meraklılarına ayrıca da hani Discord'dan gelirseniz anlatabilirim. Haberiniz olsun. Devam edecek olursak mikrofonum Rode'un Procaster mikrofonu, yıllar önce aldım. Hala taş gibi çalışıyor. Bir tane de hediye yolladılar. Bu hediye gelen, e, çalışan, e, öbüründe Hazel kullanıyor. İkisi de aynı, e, performansta çalışıyor. Kulaklığım, kulaklığım bir efsane. Kulaklığımı değiştirdim arkadaşlar. Ben biliyorsunuz kulaklığa ve sese bayağı önem veriyorum. Ee, Audio Technica'nın A T H M elli X referans kulaklığını kullanıyordum. Ta ki bu Logitech Pro kulaklık bana gelene kadar gerçekten bayağı iyi. İnanılmaz kaliteli ve temiz bir ses sunuyor. Bir referans kulaklığı rafa kaldırıp bunu kullandım yani. Öyle diyeyim. Öyle diyeyim. Şu anda öbür kulaklık rafta. Ee, ayrıca bu duvar biraz çirkin duruyor, farkındayım. Bir ara şey yapacağım, ayar çekeceğim ama şu sıralar çok üşengeçim bu konuda. Bant izleri falan var. Şunlardan yapıştırmıştım. Onlarda düşenleri falan var. Ee, oraya çok dikkat etmeyin. Şimdi bu olay şu taraf. Bura benim en yeni zımbırtılarımdan bir tanesi. Şurada koltuğuma oturacağım. Ya şu koltuğa bir bakar mısın? Allah'ını seven bana koltuk sponsoru olsun. Lütfen. Yıllardır aynı koltuğu kullanıyorum. Lütfen. Çok istiyorum lütfen. Koltuk sponsoru olun bana. Ee, arkadaşlar burada kötü bir televizyon nasıl iyi bir iteme çevrilir bunu göstereceğim size. Televizyonun smart'ı berbat, dünyanın en kötü smart'ı olabilir. Kesinlikle ayrıca bir şey yapmayacaksanız Aksen marka televizyon almayın. Ama çok ucuz. Gerçekten çok ucuz aldım bunu. altmış beş ekran bu ve ne kadar almıştım? Sanırım iki bin T L'ye aldım ben bu televizyonu. bin seksen altmış, e, F P S sunuyor bana. Buna Xiaomi'nin bir tane şuradaki kutucuk var ya. Xiaomi'nin Chromecast benzeri. Chromecast içinde varmış hatta. Chromecast'in üstüne de ekstra özellikler olan bir zımbırtı. Bunu aldım. İnanılmaz güzel çalışıyor. Gerçekten çok iyi çalışıyor. Netflix, YouTube falan filan her şeyini rahatça gez-, e, kullanabiliyorum. Hatta kendi kumandasını göstereyim. Netflix butonu var kumandanın üzerinde direkt. Aşık oldum yani bunu gördüğümde. Net diyeceksin mi kamera? Aynen. Yani Netflix butonu var. Kamerasında bayağı şey, kumandasında bayağı şık bir zımbırtı. Bu ışıklarımın kumandası. Şöyle açıp kapatabiliyorum.
Bu da kötü televizyonun kötü kumandası. Aradaki en çirkin kumanda şu da klimamın kumandası. Ee, aşağısına PlayStation'ı koy... Aa, açık kalmış lan. PlayStation'ı koydum. PlayStation'ı henüz kullanmaya başlamadım. Bunu da deneyeceğim. Ee, bu televizyona PlayStation hiç bağlamayı denememiştim. O konuda geri dönüş sağlayamıyorum maalesef. Bilgim yok. Hazel'in bana doğum günü hediyesi. Samsung Watch'um şarj oluyor şu anda. Gerçekten çok keyifli bir zımbırtı. Bu arada benim bu televizyon sehpamı bilen elbet vardır aranızda. İlk oda vlogumda da aynı <laughs> televizyon sehpasını kullanıyordum. Televizyonlar değişti bir tek. Ee, bu ayakkabı kutularını <laughs> şöyle yan yana şey yaptım. Sığmadı çünkü. Bu ayak en dışa geldiğinde düşüyor. Yine o öyle bile sığmıyor. Bu şekilde bir destekleme yaptım. Öyle sığdırdım. Duvarı göstermek istiyorum size. Ee, şu ikisini Hukon'dan almıştık. Hacettepe'nin Convention'dan. Ondan sonra bunu bana yıllar önce takipçim Aleyna yollamıştı. Bunu Oğuzcan'dan satın almıştım. Facebook'ta gördüm bir grupta. Dedim bana bunları sat. Bu da yine yıllar önce. Buradaki her şey bayağı eski. Ee, bu da yine Aleyna'nın çizimlerinden bir tanesi. Ee, patronun Yusuf'un çizdiği ne deniyor? Kömür çizim oluyor galiba. Patronun çizimi. Ee, <laughs> önce iş güvenliği. Ondan sonra şunlar yine Hukon'dan aldığım karton zımbırtılar. Bunu Hazel bana hediye almıştı doğum günümde. Pixel art bu arada bu. Şöyle. Şu Ikea'dan aldım bu zımbırtıyı. Vazo almıştık yanına. Vazoyu almayı unutmuşuz Ikea'dan. Kayboldu. Gitmedik, gitmedik de geri yani. Yıllar sonra fark ettik çünkü. Onun içine koymalık süs köşeye koydum. Bu da Cumhur Reis benim kuaförüm vermişti bana. Ee, ona da Aref vermiş. Büyücü Aref. Hediye etmiş. O da bana hediye etti. Ondan sonra bunlar benim eski süslerim. Aa, Can'ın yaptığı çizim. Bu muhteşem. Bir de Timo var bunun yanında. Ee, şimdi bu çizimlerin bazıları da Hazel'in odasında. Çok güzel. Zix çizimi. Yıllardır bayılırım. Do It. Bence çok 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 kaliteli duran bir metal plaka. Ondan sonra buraya bir koltuk çözdüm. Çekyat. Şuraya uzanıyorum. Hatta uzanayım. Uzanıyorum böyle. Açıyorum Netflix'i. Tık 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 tık. Böyle gün içinde falan. Öyle takılıyoruz yani. Ee, bunlar yine kalan süngerleri süs şeklinde koymuştum. Bu istediğim gibi gözükmedi kamerada. Sonradan kullanmadım ama çok güzel bir neon tabela. Baya baya güzel. Ee, haberiniz olsun, PlayStation'ı aldığım fiyatı hatırlamıyorum. Ankara'da bir dolmuşçu abiden ikinci el almıştım. O da yıllar önce. Logitech'in Direksiyon, vites, emektar. Bir süredir kenarda duruyor. Bura benim kenar köşem. O kenara kaldırdığım şeyler var ya. Kenarım burası benim işte. Ee, bir masaj minderim var. Sırtım çok kötü benim. Sırtımı arada masajlatıyorum. İşte pedalı, gitara, şey gitar demişim. Direksiyonun falan filan onlar var. Bunlar yine akustik süngerler, köşe süngerler. Şu cam filmi cama yaparım diye aldım. Çok kolay evde uygulanabilir falan yazıyordu açıklamasında ama gel gör ki hiç öyle değil. Mal gibi kaldı öyle. Burada not almak için tebeşirim, şu an bayağıdır kullanmıyorum bunu. Ya, askılık olarak kullanıyorum. İşte ceketlerim burada çoğunlukla. İşte şapka falan oluyor bir de genelde. Böyle bir de klimam var. Bazı şeylerin gezerken fiyatını söylemeyi unuttum. Azıcık heyecanlandım falan böyle. Ee, ışıklar arkadaşlar. Buranın ışıklandırması niye böyle? Logitech'in play'leri var. Hue play'leri var. Şu ışığı kapatayım. Hue play'lerden kullanıyorum burada. Ee, telefonumu da alayım. Telefondan kontrol ederek göstereyim. Ee, bir tane şu, şurada Hue Play var. Bir tane şurada var. Bir tane şurada. Burada, burada beş tane Hue Play ve bir tane de strip var. Strip de şey, şerit. Ha, ayrıca akustik süngerlerin bir kısmını da buna tripod yapmak için kullandım. Solid bir tripoda ihtiyacım vardı. Bak rengi değiştireceğim. Yani bence bayağı güzeller. Benim çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle değişik değişik ne istiyorsan işte. Ne istiyorsan, nasıl istiyorsan, ne kadar parlak istiyorsan o şekilde yapabiliyorsun. Ben şunu çok seviyorum. Off streamken bu ya da bu. Hani mavi ya da hafif tonlar kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha rahatlatıcı oluyor. Göz rahatlığı için önemli bence. Şöyle bir pozumuzu alalım. Arkadaşlar videonun başında demiştim ya sizlere. Bana ya da kanala şöyle bir gram bile bir şeyiniz varsa, ee, ilginiz, alakanız, sevginiz varsa lütfen bu kısmı atlamadan dinleyin. Çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bu arada odamdaki çok önemli pahalı itemlerden birini de söylemeyi unuttum. Ee, internette tır görseli, tır maketi şeklinde şey yapıyorlardı. Dev tır diye satıyorlardı. Hepsi buradan aldım. Yaklaşık yüz lira civarı bir fiyatı vardı. Tam hatırlamıyorum gerçekten. Bayağı oluyor alalı. Tırı göstereyim arkadaşlar. Tır bu. Gerçekten bu. Dev boyut tır diye satıyorlardı bunu. Yapacağınız iş.
Ve şimdi turnuvadan bahsedeceğim. Ekranda şu an görüyorsunuz. Birinci takıma kişi başı dört bin, sonra üç bin, iki bin ve bin şeklinde giden ilk dörde Riot'un da sponsor olduğu bayağı büyük ödüllü bir turnuva düzenliyorum. Discord'umuzda özel topluluk turnuvamız olacak ve bundan sonrasında da haftada bir sözü vermeyeyim. Çünkü herkes her zaman müsait olmayabilir bizim yetkili tarafında. Ama iki haftada veya üç haftada bir falan bunu düzenli olarak yapmak istiyoruz. Haberiniz olsun. Turnuvaya katılmak isterseniz de Discord sunucumuza gelip oradaki turnuva başvuru kısmından, başvurular bu arada siz bu videoyu izlediğiniz gün açıldı. Haberiniz olsun. Yalnızca katılım sayısı sınırlı. Ondan dolayı bu sınırda olmadan dört tane kankanı topla gel. Seri seri ödül büyük, katılın. Benden tavsiye, katılın. Bayağı büyük çünkü ödül. Şimdi niye sizi seviyorum falan filan ya, sonuçta ya kardeşim tabi buradan para kazanıyorsun. Senin ben tamam tabii ki seviyorum falan diyeceksin falan diyenler olacaktır abi. Ona diye ona benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var. Evet, herkes para kazanıyor. Para kazanmıyorum diyen de para kazanıyor yani, anladın mı? Ondan dolayı para mevzusunu tamamen bir yana bırak. Ben şöyle de para kazanabilirdim. Zikko zikko videolar çekerekten, zikko zikko yorumların içerisinde yüzerekten de ben bu parayı kazanabilirdim. Ama bu şekilde bunu yaparak ve aha kırdım, tırı kırdım lan. Allah, videodaki tır kırıldı. Bu şekilde bunu yaparak ve sizlerle beraber kaliteli yorumlar, keyifli yorumlar okuyarak da yapabilirim. Ben bunu bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yorumlar kısmına bir giriyorum. Her video için yaklaşık yarım saat civarında yorumları okumak için vakit ayırıyorum. Ve e, yorumları gezmek bence çok keyifli. Arada tabii zırtolar var. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü LoL'ün kanser bir kitlesi var, hatırı sayılır bir oranda. Aptal saptal çok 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 bir o kadar kanser yayıncıları da var. Ee, ona buna laf atan, şöyle yapan böyle yapan, gereksiz gereksiz. Bu insanlardan dolayı onu izleyen, onu seven adam da onun gibi hareket etmeye başlıyor. Sen onu salla kardeşim, salla bırak. O yüzden ben bundan çok mutluyum, çok memnunum. Sizlere de bundan dolayı çok teşekkür ederim. Sadece yorum değil, temiz kaldığınız için, temiz olduğunuz için, güzel yürekli insanlar olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. altı yıldır ben hala bunu yapabiliyorsam, yirmi altı yaşıma kadar gelip ben hala ve hala sizlere video çekerekten hayatımı idame ettirebiliyorsam bu sizin sayenizde. Gerçekten bunun için sizlere kaç kere teşekkür etsem az. Çünkü ben bir hayat düzeni kurdum. Ben ee, böyle bir odaya sahip oldum. Ondan sonracığıma yanlış anlamayın, arabamı aldım. Şimdi evimi inşallah borcunu ödeyebilirsem bir evim de olacak aynı zamanda bu oturduğumuz ev. Ee, öncekiler kiraydı ama bunu satın aldım. Kredisi biterse bir de evim olacak. Yani gerçekten büyük bir hayat düzeni kurdum. Kolay bir şey değil ve bence çok önemli bir şey bu. Ondan dolayı da bu konuda sizlere kaç kere teşekkür etsem az. Ee, Bunlardan bahsederken birazcık çekiniyorum ama bundan size konuşmayacağım da kime konuşacağım ulan? Yani burada konuşmayacağız da nerede konuşacağız biz bunu? Tabii ki de burada konuşacağız. Adamsınız. Harbi harbi güzel, temiz yüreğiniz, temiz kalbiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir de söylemek istediğim küçük bir şey var. Belki beni kötü video çektiğim, daha doğrusu çok özenli olmayan videolar, özensiz videolar çektiğim bir dönemim oldu. Bu dönemim zor bir dönemdi benim. Çok de, çok detaya girmek istemiyorum. Ama bu dönemde beni izleyip de ee, ya ne kadar bozdu bu adam, leş gibi oldu falan deyip bırakıp oda vlogu diye belki ilgisini çekti, çekip tekrar gelen varsa aranızda öncelikle hoş geldiniz. Ve e, herkes değişir. altı yıl içerisinde ben kaç kere değiştim kim bilir yani. Herkes değişir. Bundan dolayı e, ben şu anki Togi'yi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. İzlemediyseniz son özellikle bir aydır falan attığım videoların herhangi birisine bakabilirsiniz. Belki bir tane falan kötüdür ama böyle bir iki tane üç tane videoya bakarsanız emin olun demek istediğim şeyi anlayacaksınız. Değişimi anlayacaksınız. Sizlere enerjik, eğlenceli ve keyifli videolar sunmak için elimden geleni yapıyorum. Bütün bir günümü sadece ama sadece buna ayırıyorum şu anda. Bir de koronadan dolayı dışarıda çıkamıyoruz. Full artı full buradayım. Oyunbros'un altıncı yaşı kutlu olsun. Çok çok teşekkürler yeniden. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.